Benim de midem bulandı. Sen kaç gündür giyiyorsun bu çorapları?
Bunları mı? Ben diyeyim 10, sen de 25. Niye? Kokuyor mu?
Bak bakayım.
Tüh! Bunlar ayak olmaktan çıkmış birader ya. Kalk birader kalk.
Kalkıyoruz da ne yapacağız?
Ne yapacağız oğlum? Tüpte su ısıtacağız, bıcı bıcı yapacağız.
Ben niye yapıyorum oğlum? Ben temizim.
Emin misin?
Aa, evet ben de yıkansam iyi olacak da oğlum donarım ben.
Ne yapacağız birader? Başka çaremiz yok yani. Ben yarın potansiyel müşterilerimin karşısına böyle çıkamam. Kalk kalk kalk. Donmak var dönmek yok. Hadi hadi hadi. Bismillah.
Kızım asma o güzel yüzünü. Boşuna dememişler. Bir musibet bin nasihattan iyidir diye. Bak bütün aile bir aradayız işte. Fena mı?
Vallahi benim bildiğim çekirdek aile bile anne baba çocuk olur dayı. Biz sadece çocuk ve anneyiz.
Ay canım sen ne kadar tatlı bir şeysin böyle. Gel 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 canım canım. Oo tamam. Bak suratını astı. Tamam tamam tamam. Haydi babana da çok düşkünsün. Ha tamam.
Benim kucağımdayken hiç suratını asmaz.
Hadi buyurun oturun artık. Ayşe abla nerede?
Geldim, geldim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aslıcığım sen niye erken geldin?
Bir şey yok, işim erken bitti. Aslı bekle.
Ulan fakirliğin gözü kör olsun be.
Hadi hadi takalım şunu bir an önce.
Tamam hadi.
Titreyerek can vereceğim yoksa.
Polyana'yı unutma Deniz olan ya. Öleceğiz belki ama tertemiz öleceğiz.
Hadi oğlum hadi biraz çabuk ol, dondum ya.
Oğlum biz de seninle aynı coğrafyanın insanıyız. Biz de donduk. Aha ısınıyor. Vallahi hissediyorum ya.
Nereye ısınıyor ya? Isınmıyor, delireceğim ben.
Ah birader ya. Ben galiba Lazların horonu nasıl icat ettiklerini buldum. Bunlar kesin soğuk havada banyo yapmışlar. Uy, rıtıtı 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 rıtıtı. Ha şaka ha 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 ha.
Ya Efe var ya şu durumda bile espri yapabiliyorsun ya, inanamıyorum sana.
Ha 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 şaka ha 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 şaka ha ha ha.
Aslı? Bir şey mi oldu ablacığım?
Yo.
Aslı ne oldu ya? Hani konuşacaktık ha?
Ya yok bir şey, yorgunum biraz.
Kızım sen baksana şu gözlere ha? Yer miyim ben?
Su doğru söylüyor. Yani sen yorgun olunca çenen düşer maşallah. Da böyle dut yemiş bülbül gibi durmazsın. Anlat hadi.
Ya Deniz'le tartıştık biraz.
Ne oldu yine ne yaptı?
Ya sonra konuşsak. Yorgunum biraz ben, uzanayım.
Tamam canım. Sen dinlen. Ama istediğin zaman anlat, olur mu? Hadi biz aşağı inelim biraz.
Tamam.
Ah. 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 Deniz.
Ha.
Ya yarın size gidelim mi ya?
Niye?
Oğlum bana takım lazım ya.
Ben sana anahtarı veririm gidersin. Ben o eve adımımı atmam.
Tamam tamam.
Efe.
Ha.
Siz hiç suyla şey yaptınız mı?
Ne?
Ya oğlum şey işte.
Ha.
Efe?
Uyumayacak mısın annem benim? Hop yatağımıza. Hadi buradan. Hadi buradan. Ay benim bebeğim. Dur.
Allah. Bakmıyorum ben, bakmıyorum.
Bilal bir şey yok. Üstüm giyinik tamam.
Yo vallahi iki gözüm önüme aksın ki bir daha bu kapıya vurmadan içeri girmeyeceğim ben.
Bilal tamam dedim. Yok bir şey.
Ben tamam.
Büyütme. Üstümde bir şey var zaten.
Buldum kapıyı, ben çıkıyorum.
Bak kızım.
Anne, sen uyumadın mı?
Uyku tutmadı kızım. Mine'yi düşündüm.
Ne olmuş Mine'ye?
Ben siz konuşurken kulak misafiri oldum. Mine'yi gerçekten götürecek misin kızım?
Eğer o da isterse evet.
Emin misin kızım?
Ben iyiyim. Daha da iyi olacağım. Niçin inanmak istemiyorsun anne?
Mine Urla'ya bize ilk geldiğinde nasıldı biliyor musun? Yaralıydı. Herkese kızıyordu ama en çok kendisine.
Ne demek istiyorsun anne?
Demek istiyorum ki kızım, acele etmesen ha? Biraz sabretsen. Gel sen Almanya'ya dön kızım. Hayatına devam et. Eğer...
Bana güvenmemekte haklısın anne. O güveni o kadar, o kadar çok sarstım ki.
Yok, öyle demek istemedim yavrum. Ben sadece Mine'yi düşünüyorum. Onun acı çekmesini istemiyorum. Eğer bir daha git gel yaşarsa artık toparlanamaz diye korkuyorum yavrum.
Efe, kapı çalıyor.
Aç o zaman ya.
Of, ben misafirim daha.
Oğlum hepimiz misafiriz bu dünyada. Süleyman amcaya bile kalmadı.
Her şeye verecek bir cevabım var ha. Kalk kapıya cevap ver, kalk.
Cevap veriyorum. Evde yokuz.
Hayır efendim, bilemediniz, yanıldınız, elendiniz. Kalk, kalk cevap ver, kalk.
Lan bir rahat yok anasını satayım ya. Ne var be? Ne var ya? Ne var ya?
Ne var ya?
Su var, su.
Su mu? Ne zaman? Nerede?
Bu sabah benim odamda.
Senin odanda mı? Senin odanda ne işi var suyun? Hem sen kimsin benim? Sevgilimi nereden tanıyorsun?
Ne sevgilisi be? Çekil şuradan, çekil.
Bir dakika, bir dakika, hop!
Ne oluyor oğlum sabah sabah?
Bir şey anladıysam ara bulayım ya.
Biliyordum ya, biliyordum ya.
Ya neyi biliyordun arkadaşım, sen kimsin ya?
Ben senin arkadaşın değilim arkadaşım. Alt kat komşunum. Şekil adı akan sular da kebana gitmiyor. Doğrudan benim yatak odama iniyor.
Efe oğlum musluğu açık unutmuşuz.
Kendi adına konuş oğlum, ben banyo yaptım çıktım sonra sen içerideydin.
Ben sanki küvete oturdum keyif yaptım, Allah Allah. Bir taraflarım donuyordu o zaman. Musluğu mu hatırlayacağım?
İSKİ fatura göndermeyi unutuyor mu birader ha? Unutuyor mu?
Ya arkadaşım benim aşağıda odam battı diyorum. Hala fatura diyorsun ya. Ya girin de şurayı boşaltın Allah aşkına.
Tamam ya, çok affedersin, senin odanı da mahvetmişizdir şimdi. Dur biz hemen hallederiz. Çekil.
Ya oğlum dondum ben zaten, bir de su mu temizleyeceğiz?
Arkadaş prenstir ya, Urla prensi. Hadi gel oğlum gel, piste gel, biz biliyoruz da mı oynuyoruz?
Yeni taşındınız galiba. Çok eşyanız da yok.
<laughs> Evet. Yani o kadar yeni taşındık ki daha evin bile haberi yok.
Bu arada ben Aylin.
Merhaba, ben de Efe. Bu da Urla prensi Denizos.
Ha bu arada annenlerden de özür dileriz, onlara söylersin.
Yok, ben abimle yaşıyorum. O da 2 günlüğüne memlekete gitti, annemlerin yanına.
Hadi ya. O zaman abin gelmeden istersen senin odana da bakalım ya. Şimdi o tavanı falan çatlatmıştır su, kararır yani.
Yok, gerek yok. Abim gelince halleder.
Ya olur mu canım, biz hallederiz değil mi prensim?
Vallahi becerebileceğimiz bir şeyse
Ya oğlum onda beceremeyecek ne var? Bir silikon çekeceğiz o kadar.
Sen anlıyorsun galiba bu işlerden.
anlar o anlar. Her şeyden anlar. Anlamadığı hiçbir şey yoktur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.